CREATINY takımının bir parçasıyım. İleri derece sualtı sistemleri ekibimiz şu anda on kişi. Ancak bu on kişinin ardında çok daha büyük bir ekibe sahibiz. Ben bu karantina günlerinde takımıma Nevşehir'den destek olmaktayım. Takımım adına firmalarla iletişim halindeyim. Ayrıca mekanik yönden de takımıma destek olmaktayım. Mesela robotumuzun bir alt parçasını bilgisayar üzerinden çizip ilgili arkadaşıma atmaktayım.
Merhaba, ben Ahmet. CREATINY takımının donanım geliştiricisi olarak çalışıyorum. Şu sıralar bu donanımla uğraşıyorum. Bu gösterdiğim donanım yapacağımız sualtı aracının beyni olacak. Şu gördüğünüz kartı, bu bir mikrokontroller ve şu gördüğünüz küçücük bilgisayarı evden programlıyorum.
CREATINY takımının bir üyesiyim. Takımıma mekanik ve sponsorluk yönünden destek sağlıyorum. Sosyal medya sayesinde takımımla yedi yirmi dört iletişim halindeyim.
Görüntü işlemi için hangi kamerayı kullanacağım Fatih?
Şu an iki tane kamera kullanacağız. Biri dijital, biri analog. E, kullanmayı planlıyoruz daha doğrusu.
İlerleme var mı? Yani çemberi tam algılayabiliyor mu?
yüzde yüz algılamıyor ama şu anda bir yüzde altmış, yüzde altmış beş oranında bir algılama şeyi var. Bunu H S V uzayına döndürüp e, yapmaya çalışacağım.
İyi.
Ya bu harika olmuş Haluk. Eline koluna sağlık. on numara olmuş.
Ha, teşekkür ederim o zaman.
Motor bozulursa e, nereden bozulacak abi? Yani ya içeriden bozulacak ya şeyden, kabloya bir şey olma ihtimali var mı? Yok.
Yani aynen motoru değiştireceğim.
Ben bunun tutma kolunu da eklemeyi düşünüyorum hatta. Tutma kolunun önüne ekleyip onun şey e, böyle kapanma açılma animasyonunu bile yapmayı düşünüyorum yani.
Bu, bunu şeyle paylaşabilirsiniz ha diğer ekiplerle. Yani yapabileceğiniz en mantıklı şey yaptığınız şeyleri insanlarla paylaşmak.
Sen de
sevdiklerin
için
evde
kal.
Türkiye.